Lütfen oturun. Kayıtlarınıza göre ömür boyu hapis cezanızın 40 yılını tamamlamışsınız. Sizce ıslah oldunuz mu?
Islah olmak mı? Bir düşüneyim. Aslına bakarsanız bunun ne demek olduğunu bilmiyorum.
Bunun anlamı topluma karışıp dürüst bir insan olarak yaşamaya
Tamam, ne demek olduğunu biliyorum evlat. Bence bunun hiçbir anlamı yok. Politikacılar için olabilir. Bu sayede senin gibi gençler de takım elbise giyerek bir iş sahibi oluyorlar. Asıl bilmek istediğiniz nedir? Yaptığım için pişman mıyım?
Pişman mısınız?
Pişman olmadan geçirdiğim bir gün bile yok. Siz burada olmam gerektiğini düşündüğünüz için buradayım. Geçmişe dönme şansım olsaydı, o korkunç suçu işleyen genç ve aptal çocuğu karşıma alırdım. Onunla konuşurdum. Ona yapmamasını söylerdim. Ona burayı anlatırdım. Ama yapamam. O çocuk çoktan yok olup gitti. Ondan geriye kalan tek şey bu yaşlı adam. Bununla yetinmek zorundayım. Islah olmak mı? Hayatımda duyduğum en aptalca söz. Bu yüzden sen şu formları imzala evlat ve benim zamanımı boşa harcama. Çünkü doğruyu istersen umrumda değil.